Çok yalan yanlış haberlerin ortada dolanabileceği ve gerçekten de dedikoduya bizim de alet olabileceğimiz bir dönem olduğu için ben kendimizi korumayı tavsiye ediyorum. Bunu nasıl yapabiliriz? Dedikodu yapmayarak mesela. Gerçekten hani kendimizi çok böyle güvensiz, yer ayağımızın altından kayıp gidecekmiş gibi hissediyor olabiliriz. Çünkü zemin çok kaygan. O yüzden her şeye güvenmeden biraz daha yalnızca kendimize güvenerek ilerlemekte fayda olacak. Bir de şu var, böyle durumlarda aniden meydana gelebilecek bütün o değişimlere karşı çok esnek ve çok pratik çözümler, çok yaratıcı çözümler getirmek gerekiyor. O yüzden karşınıza çıkan problemler karşısında lütfen yaratıcı çözümler getirebildiğinizden emin olun. Büyük etkiyi dediğim gibi değişken burçlar alacak. Yani ikizler, yay, balık ve başak burçlarında işte 18-28 derece arasında gezegeniniz, yerleşiminiz varsa siz etki alacaksınız. Ama tabii ki her birimiz doğum haritalarımızda ikizler burcu tarafından kesilen ev konularında etki alacağız. Haydi şimdi hazırsanız yükselen burçlara göre gündeminize bakalım.